Şoförlüğe karşı evlendikten sonra araç kullanmaya başladım zaten. Eşim e, e, alıştırdı biraz doğrusu. E, yirmi seneye yakın araç kullanıyorum hemen hemen. Ondan sonra araç kullanmayı da seviyorum. E, yirmi yedi senedir bu dolmuş hattındaki arkadaşları e, tanıyoruz. En sonunda nasip oldu, dolmuş hattı almak da nasip oldu. Gençler bindi arabaya. Ee, gençlerden çok güzel tepkiler aldık. Ee, abla bravo, çok güzel kullandın. Ee, tebrik ederim abla. Ondan sonra hatta <laughs> çok iyi kullandı. Yani hep e, iyi yönde e, tepkiler aldım. Kadınlar isterse her şeyi başarır. Erkekte kadında ben hiçbir işte ayırmıyorum ve erkeğin, e, erkeklerin yaptığı bütün işleri de kendim yapabileceğimi e, bununla kanıtladım ve de yaparım başka işleri de.
Ben eşime her şeyde güveniyorum yani. Yani bir başka oluyor yani. Eşin de araba kullanması, kendinin de araba kullanması çok bir başka oluyor. Ben gurur duyuyorum yani her yönden yani. Kadınların da tabii yani bu işte yapmayacağı bir iş olmaz yani. Yani her şeyi yapabilirler. Bunu destek oluyorum yani. Ben bunların destek olmasını istiyorum yani.
Ha? Tamam. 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 Sadece erkeğin yapacağı bir iş gibi biliniyor ama e, Fatma ablam bu işe başladı. İnsanların tepkisi çok farklı oldu.